Peki siyasete bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Muğla ziyaretinde gençlerle buluşup sorularını yanıtladı. Altılı masaya ortak yetki tartışması üzerinden tepki gösterdi Erdoğan. Ülke nasıl yönetilir haberleri yok dedi. İstanbul'da Şule Yüksel Şenler Vakfı Hizmet Binası açılışında ise başörtüsü konusundaki anayasa değişikliğine destek vermeyen muhalefeti ipe un seriyorlar diyerek eleştirdi.
Ben 7-8 yaşlarındayken sizinle şöyle bir fotoğrafımız var. <laughs> Ben de İzmir'den geliyorum. İsmim Gülşen, soyadım Taşoğlu bu arada.
Gülşen, fakat senin çocukluğunla şu andaki halin hiç birbirine benzemiyor ya.
Kendisiyle 21 yıl önce fotoğraf çektiren genç kızın sürprizi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hem şaşırttı hem de duygulandırdı.
Sizden bir tane bilgisayar rica etmiştim ben. Ve aradan bir hafta geçtikten sonra o bilgisayar bana geldi.
Bak. Gördün mü?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Muğla'daki gençlerle buluşmasında altılı masaya ortak yetki tartışması üzerinden tepki gösterdi.
Masacıların nasıl bir Türkiye vaat ettiğini görüyorsunuz. Nasıl bir cumhurbaşkanı hayal ettiğini sizler de görüyorsunuz. Ne diyorlar? Hepsi başbakan yardımcısı olacakmış. Birer tane de bakanlık alacaklarmış. Ya böyle memleket mi idare edilir ya? Bu cehalet, cehalet. Bu ülke nasıl yönetilir? Haberleri yok. Şu anda daha ortada bir şey yok. Kavga gürültü aldı başını gidiyor.
Tüm Türkiye'de infiale neden olan terör örgütü üyelerinin İsveç'teki skandal provokasyonu da soruldu.
Bunların caddelerinde, Stockholm'de sık sık zaten PKK'nın gösterilerini izliyoruz ve kendilerini de uyarıyoruz. İsveç'te bu duruma karşı eğer bir el koymazlarsa İsveç'le münasebetlerimizi çok daha gerebilir.
2023 seçimleri de gündemindeydi.
Millet olarak bu seçimlerde sadece adaylar arasında bir tercihte bulunmayacağız. Vereceğimiz oyla aynı zamanda eski Türkiye ile yeni Türkiye arasında çok önemli bir tercih yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Şule Yüksel, bugün de Şenler Vakfı Hizmet Binası açılış programında konuştu. Gündeminde başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği vardı. Muhalefetin tavrını eleştirdi.
Arkadaşlarım ziyarete gitmek istediler ve beyefendiler ve hanımefendi ziyareti kabul etmedi. İşte bunlar bu kadar dürüst. Bunlarda dürüstlük diye bir şey aramayın. Yok. Altını çizerek ifade etmek isterim ki böyle bir meselede ipe un serilmesini ne milletimiz ne kadınlarımız affedecektir. 400'ün altında bir meclis aritmetiği oluşursa bu durumda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiyor muyuz? Öyleyse millete gideceğiz. Ve son sözü millet söyleyecek. Kilidi milletimizin iradesi açacak.